Merhaba. İnternetten bir şey alırken o satın al butonuna basıyorsunuz ve ertesi gün ürün kapınızda. Bazen sihir gibi geliyor, değil mi? İşte bugün o sihir perdesini aralayacağız ve arkasındaki o devasa makineyi, yani e-ticaret yönetimini konuşacağız. O tek bir tıklamanın ardında yatan inanılmaz sistemi mercek altına alıyoruz. O zaman hadi en temel soruyla başlayalım. İnternetten bir şeyler satmak için güzel, şık bir web sitesi kurmak yeterli mi sizce? Yani ilk bakışta cevap evet tabii ki gibi duruyor olabilir ama size bir sır vereyim mi? İşin aslı bundan çok daha derin. Bakın bu görüntü her şeyi o kadar güzel anlatıyor ki. E-ticareti bir buzdağına benzetin. Bizim gördüğümüz, yani o şık tasarımlı web sitesi ve satın al butonu sadece suyun üzerindeki minicik bir tepe. Asıl olay o bütün stratejinin döndüğü, operasyonların yönetildiği, yani işin gerçekten piştiği o devasa kısım suyun altında gizli. İşte biz de bugün o suyun altına dalıyoruz. Hazırsanız şimdi o satın al butonunun ardındaki dünyaya doğru bir yolculuk yapalım. Bakalım o tek bir tıklamayı gerçeğe dönüştüren o muazzam sistem nasıl işliyormuş?
Şöyle bir düşünün. Eskiden alışveriş ne kadar basitti, değil mi? Dükkana giderdin, ürünü alırdın, parasını öder ve çıkardın. Bitti. Bugünse dijital dönüşüm sayesinde o basit eylem pazarlamasıyla, siparişiyle, ödemesiyle, lojistiğiyle, hatta satış sonrası desteğiyle birbiriyle sürekli konuşan devasa bir dijital ekosisteme dönüştü. Neredeyse canlı bir organizma gibi.
İşte bütün bu karmaşık dijital ekosistemi bir orkestra şefi gibi yöneten bir disiplin var. Ve evet, konumuzun tam da kalbine geldik, e-ticaret yönetimi. Peki, nedir bu tam olarak?
Şimdi tanımına bir bakalım ne diyor? Dijital ortamdaki tüm ticari faaliyetlerin analiz edildiği, planlandığı, yürütüldüğü ve optimize edildiği bütünleşik bir süreç. Bakın burada altını defalarca çizmemiz gereken bir kelime var. Süreç. Yani bu bir kere yapıp bitirdiğiniz bir iş değil, sürekli yaşayan, nefes alan bir döngü.
Başka bir deyişle olay sadece bir web sitesinin ışıklarını açık tutmaktan ibaret değil. Hayır, hayır. Olay stratejisiyle, operasyonlarıyla, teknolojisiyle birlikte yaşayan, nefes alan komple bir sistemi yönetmek demek. Arada gerçekten de dağlar kadar fark var.
Hatta bakın, Loudon ve Trower gibi konunun uzmanı akademisyenler bile bunu dijital yollarla iş yapmanın yeni bir yöntemi olarak tanımlıyor. Yani bu öyle havadan atılmış bir laf değil. Pazarlamadan tutun siparişe, ödemeden teslimata kadar artık her şeyin dijitalleştiği, kuralları yeniden yazılmış bir oyun alanı bu.
Peki, madem bu kadar büyük bir sistemden bahsediyoruz, şöyle bir kaputunu açsak içinde neler görürüz? Bu makineyi hangi temel parçalar çalıştırıyor? Gelin şimdi bu bileşenlere, bu sistemin dişlilerine biraz daha yakından bakalım.
İşte karşımızda sistemin ana direkleri. Bir tarafta işin temeli var. Ürün bilgileriniz, web siteniz, mobil altyapınız. Diğer tarafta müşteriyle buluştuğunuz vitrin, yani dijital pazarlama, markalaşma ve tabii ki kullanıcı deneyimi. Ve bir de bütün bunların arkasındaki görünmez kahramanlar var. Stok yönetimi, lojistik, veri analizi ve satış sonrası hizmetler. Unutmayın, bunlardan biri bile aksasa tüm yapı sallanmaya başlar. Tabii bu kadar çok parçayı tek tek elle yönetmek imkansız. İşte tam da bu noktada teknoloji ve otomasyon devreye giriyor. Siparişleri takip eden ERP sistemleri, müşteri ilişkilerini yöneten CRM'ler, ilk sorulara cevap veren chatbotlar, otomatik e-postalar. Bütün bu araçların tek bir amacı var. İnsan hatasını en aza indirmek, verimliliğe tavan yaptırmak ve tüm bu çarkların tıkır tıkır işlemesini sağlamak. Peki tamam, sistem bu, parçalar bunlar ama en can alıcı soru şu: bütün bu karmaşık yapı neden bu kadar kritik? Yani bir şirket neden bu işe bu kadar kafa yormalı, bu kadar yatırım yapmalı? Bunun somut getirisi ne?
İşte bu grafik sorunun cevabını çok net bir şekilde veriyor aslında. Bu sistemi profesyonelce yönettiğinizde ne oluyor? Birincisi, o kalabalık pazarda rakiplerinizden sıyrılarak ciddi bir rekabet avantajı yakalıyorsunuz. İkincisi, sadece bir kez alışveriş yapıp giden müşteriler yerine size tekrar tekrar gelen sadık bir kitle yaratıyorsunuz. Ve üçüncüsü, ki belki de en önemlisi bu, tek seferlik satış patlamaları yerine istikrarlı ve sürdürülebilir bir gelir akışı inşa ediyorsunuz.
Bütün bu anlattıklarımızı özetleyen harika bir söz var. Profesyonel yönetim, elinizdeki o anlamsız veri yığınını akıllı kararlara, tek seferlik satış işlemlerini ise kalıcı ve güçlü müşteri ilişkilerine dönüştürme sanatıdır. Aslında bütün meselenin özü tam olarak bu.
İyi, güzel. Teori tamam da pratikte bu iş nasıl yürüyor? Yani bu sistemi nasıl kurup yönetiyoruz? Burada aklımızdan çıkarmamamız gereken en önemli şey şu. Bu kur ve unut tarzı bir iş asla değil. Bu yaşayan, nefes alan, asla bitmeyen bir döngü, bir yolculuk gibi düşünün.
İşte o döngünün adımları. Her şeyden önce ödevinizi iyi yaparsınız. Pazar ne durumda, rakipler ne yapıyor, benim hedeflerim neler? Bu analize göre kendinize bir yol haritası, yani bir strateji çizersiniz. Sonra kolları sıvayıp bu stratejiyi hayata geçirirsiniz. Kurulum, entegrasyonlar, operasyonlar. Ama iş burada bitmiyor. Sürekli olarak performansı takip eder, pazarlamayı, kullanıcı deneyimini, her şeyi optimize edersiniz. Ve tam bitti derken her şey yeniden başlar. Çünkü bu çarkın durma gibi bir lüksü yok.
Ve geldik en temel çıkarıma. E-ticaretteki o büyük başarılar, şans eseri yakalanan anlık zaferler değil. Aksine tüm bu anlattığımız bütünsel, dinamik ve asla durmayan yönetim sürecinin bir sonucu, hatta bir ödülü aslında.
Peki, bu bölümü geleceğe dönük biraz da kafa kurcalayan bir soruyla kapatalım. Bugün anlattığımız tüm bu karmaşık sistemin, bu stratejik kararların, bu bitmeyen optimizasyon döngüsünün direksiyonuna ne zaman tamamen yapay zeka geçecek? Ve o gün geldiğinde biz insanların rolü ne olacak? Bu soru üzerine biraz düşünelim derim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.